Buna göre hangisi Kant'ın etik anlayışına uygundur diye soruluyor. 2023'te çıkan bir soru. Kant ödev bilincine dayalı etik anlayışını 3 maksimle ortaya koyar. Bu maksimler öyle eylemde bulun ki eylemini belirleyen ilke herkes için geçerli evrensel bir yasa olsun. İnsanlığı kendinde ve başkalarında bir araç olarak görecek şekilde değil, bir amaç edinerek eyle. Akıllı iradeni her zaman evrensel bir yasa koyucu olarak yerine koyarak davran şeklindedir. Kant'ın etik anlayışına göre bir eylemde hiçbir çıkar olmamalıdır arkadaşlar. Sadece görev ve sorumluluk bilinciyle yapılmalıdır. Bunu da şöyle açıklar Kant. Doğru olanı yapmalısın çünkü doğru olan odur. İyilik yapmanın vereceği mutluluk için sokak hayvanlarını beslemek uygun değil. Çünkü bakın bir çıkar var mutlu olmak için. Sokakta yanımıza gelen dilencinin durumu bizi üzdüğü için ona para vermek yine bir çıkar, bir menfaat var. Çünkü vicdanımızı rahatlatmak için bunu yapıyoruz. İlahi buyruklara ters düşmemek için sınavda kopya çekmemek yine uygun değil. Çünkü bir çıkar gözetiliyor. İlahi buyruklara ters düşmemek. Kendimizin de bir gün ihtiyaç duyabileceğini düşünerek kan bağışında bulunmak yine çıkar gözetildiği için uygun değil. Ama ahlaki açıdan doğru olanı yapmak için aç insanlara yardım etmek tamamen doğru olanı yapmalıyım sonucuyla, ödevle ilişkilendirildiği için cevap E olur. Davranışlarımızda yazgının yanında özgür irademizin de etkili olduğunu düşünen Ali'nin annesini ikna etmek için hangisini söylemesi gerekir? Ali, anne, şu ağrıların için doktora gitmeliyiz. Anne, gerek yok oğlum. İyileşmek alın yazımsa doktora gitsek de gitmesek de iyileşeceğim. Ama kaderimde iyileşmek yoksa doktorun bana bir faydası olmaz diyor. Ali, kader de var, özgür irade de var diyor arkadaşlar. Otodeterminist bir bakış açısıyla yorumlanmalı. Çünkü otodeterminizm şöyle söylüyor. İnsan kader ve toplumla baskılanmaya çalışılan bir varlıktır ama özgür iradesiyle eylemlerde bulunur der. Hastalanmam ve iyileşmem birbirinden farklı durumlar diyemez. Çünkü burada özgür iradeye de vurgu yapılmalı. Kaderinde iyileşmek olup olmadığını bilemezsin. Burada özgür irade yok. Her şey kader zaten, şimdi doktora gitmemizde, doktora gitmekle kaderini sen mi belirlemiş olacaksın? Ali hem kader vardır hem de özgür irade vardır diyor. O yüzden biz elimizden geleni yapalım, sonrasını kadere bırakalım. Bu zaten dinde de doğru bir tevekkül anlayışıdır. Yani elimizden geleni yapalım, sonra kadere sığınalım, Allah'a sığınalım. Dolayısıyla da yanıtımız B olur.